Evet, şu anda Ankara Renault Mais bayisindeyiz. Aracımız Renault Zoe yüzde yüz elektrikli. Şarj edeceğiz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Elektrikli şarj istasyonuna geldik. Renault'tan aracı aldığınız zaman bayiden size ücretsiz, sınırsız elektrik hakkı veriyorlar. Gördüğünüz gibi taktık.
Merhaba.
Çekiyoruz. Şu an elektrikli istasyonumuz. Kartı okutuyoruz buraya. Sonra kablo tabii bizim. Kabloyla ön taraftan Renault'un ambleminden şarj ediyoruz. Gördüğünüz gibi Renault Zoe. Şöyle. Nerede şarj edildiğini de göstereyim size. Gördüğünüz gibi şu an şarj oluyor. yüzde yirmi bir. Şarj olduktan sonra yüzde yüz şarj olduktan sonra üç yüz elli kilometre menzili oluyor. Aracımız dört kapılı, e, orta büyüklükte bir araç. Çok büyük bir araç değil. Küçük araç da değil. iki bin kaç modelde? iki bin on dokuz model Zoe. Gördüğünüz gibi şu anda şarj oluyor. Ee, yüzde yüz olması için kaç?
İki, iki, iki saat falan.
iki saat ortalama iki saat de şarj oluyor. Geliyorsunuz burada kahvenizi içiyorsunuz. Tabii bundan beş yıl sonra artık Türkiye'nin her yerinde e, bu istasyonları göreceğiz. Yani e, bu kaçınılmaz. Elektrikli araç almak isteyenler, düşünenler Zoe'yi de düşünebilir. E, bilgilendirme amaçlı bu videoyu çektim. En azından bir katkımız olduysa e, yararlı olur. E, kanalıma üye olmanızı, e, sayfamı takip etmenizi istiyorum. E, farklı bilgilerle yine sizlerle birlikte olacağız.